Gel. Oo. Bana dön, bana dön bana. Bana döner misin? Örümcek adam oldun. Keşke örümcek adamın kıyafetini giydirseydik. Hadi oyna bakalım. Örümcek adam nasıl hareketler yapıyor? Göster. Ağını mı atıyorsun? Zıplıyor. Kötü adamları yakalıyorsun.
Evet.
Aferin sana. Başka?
Ve kötü kötü örümcek adam var.
Ne?
Uyanıyor.
Çok yakınsın. Biraz uzaklaş oğlum.
Yastık adam.
Lastik adam mı yakalıyorsun?
Yastık gel. Uzun.
Aa.
Yastık adam sanıyor.
Hadi oyna. <laughs>
Örümcek adam da.